Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber gene Granny oynuyoruz. Ama bu sefer daha da farklı bir Granny oynuyoruz. Neden söyleyeyim mi? Bugün o kadar ilginç bir bug buldum ki arkadaşlar. Granny bug'ı. Bakın bakın, şimdi size o bug'ı hemen göstereceğim. Buradan ne yapıyorduk önce? Ha, böyleydi herhalde, değil mi? Böyle miydi lan? Evet, böyleymiş bundan. Birazcık, ha, galiba böyleydi. Şimdi arkadaşlar size asıl bombayı şimdi patlatacağım arkadaşlar. Hayatımda ilk defa böyle bir bug görüyorum Granny'de. Şimdi oyun açılsın, göstereceğim size. Evet, birinci gün. Bakalım aynı yer mi? Evet, vallahi aynı yer. Arkadaşlar ben bir keresinde Granny oynamıştım. Video çekmiyordum o zaman. İşte Granny oynarken bu moda aldım. Granny karşıma hiç çıkmadı. Yemin ederim. Hatta belki de şimdi çıkmayacak. Granny karşıma çok az çıktı. Bakın mesela aşağılara iniyorum. Bakın. Burada yok. Gördüğünüz gibi burada yok Granny. Bakın bakın. Yani Granny yok etrafta yani. O yüzden oyunun sesini falan da açayım. Birazcık daha açayım. Tamam. Şimdi artık Granny rahatça bitirebiliriz arkadaşlar. Çünkü Granny yok artık etrafta yani. O yüzden rahatız. Şimdi bir tane tuvalet vardı bir yerde. Şurası mıydı? Aynen orası. Yani şimdi şuradan bir çıkalım biz. Size diğer yerleri göstereceğim. Yani artık yani bu moda geçerseniz Granny sizi bulamıyor yani arkadaşlar. Şimdi Granny'yi bitirmemiz lazım bizim arkadaşlar. Ama size yeni bulduğum yerleri göstermek istiyorum ilk önce. Bir saniye, şu fare. Burası neresiydi? Ha, buraya gelmiştik galiba. Ha, açıldı. Buraları size göstermiş miydim arkadaşlar, tam hatırlamıyorum ama işte böyle şeyler var. Bir sürü gizli yer var arkadaşlar. O kadar fazla gizli yer var ki inanamazsınız. Böyle, burası da galiba böyle saklanmak için yapılmış.
Yani hiçbir yerde Granny yok arkadaşlar. O yüzden rahat olun. Şurada bakayım, belki işimize yarar bir şey vardır, yokmuş. Tamam, devam edelim. <clears throat> Yolumuza. Buradan mı gelmiştik en son? Evet, buradan gelmişiz. O zaman şöyle aşağıya inelim. Arkadaşlar gerçekten bu bir bug yani. Resmen galiba bir bug. Çünkü Granny çıkmıyor karşımıza. Yani şurası bir yere mi gidiyor? Gitmiyor herhalde. Neyse. Şimdi şöyle şu aşağıya inelim arkadaşlar. Şuraları bir gezelim. Ben buraları görmüştüm, hatırlıyorum. Şurada bir şeyler var işte. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Burada bile Granny yok yani. Hiçbir yerde yok. O yüzden korkmanıza gerek yok. Ve zaten moda ilk başta gösterdim. Evet. Yani Granny'yi kolayca bitirebilirsiniz arkadaşlar. Ama yani ben bitiremiyorum nedense. Çünkü nasıl olacağını bilmiyorum fazla. Yani Granny'yi en son Granny videoları gelmeden önce Granny'yi en son herhalde bir 3-5 ay önce oynamıştım, evet. Granny videosu gelmeden 3-5 ay önce oynamıştım Granny'yi en son. Ama işte arkadaşlar o kadar gizli yer var ki yani. Normalde start diyor. He. İşte böyle galiba benzin falan lazım bu arabaya kaçmak için. Şunlar ne? Anlamadım bunları. Pil mi bunlar? Bir saniye. Yok, bunlar pil mi? Anlamadım. İstesem şuradan kaçarım da. Kapalı maalesef ki. Gerçekten bu çok iyi bak arkadaşlar. Granny hiç karşımıza çıkmıyor. Arkadaşlar ben yukarıya çıkmaya korktum. Cidden korktum. Ses falan gelmiyor çünkü. Neyse devam edelim. Bakın. Granny hala çıkmıyor arkadaşlar. Size o neydi be? Arkadaşlar zaten eğer Granny gelirse zaten ben korkuyorum Granny'den. Bayağı bir korkuyorum. Böyle vuruyor bana, çığlık atıyorum ya ben de. O yüzden kısıyorum o zaman. O derecede korkuyorum yani Granny'den. Neyse. Abi buraları size göstermiş miydim ben arkadaşlar? Galiba göstermemiştim.
Bakın arkadaşlar. Bakın şurada bir şey var ya. Şurada bir şey bana bir şeye benzetti sanki. Bu nedir ya arkadaşlar? Sizce bu ne? Sanki burada Granny'nin bacağına benzer bir şey var gibi. Allah Allah. Anlamadım ben, neyse. Oha, kapak kendi kendine açıldı. Yok yok, biz açmışız. İşte asıl gizemli yer burası arkadaşlar. Bakın bakın, ben buraya gelmiştim, hatırlıyorum buraya geldiğimi. Gördüğünüz gibi burada bir tane kuyu var. Acaba kuyuya insek ne olur lan? Hı. Ne kadar derin olduğunu da bilmiyorum ki, neyse. Kuyuya düşmemiz şu anlık imkansız gibi gözüküyor. Çünkü nasıl düşebilirim ki kuyuya? İşte şurada saklanmamız için bir şeyler var. Sonra ev var. Ama evin içine giremiyoruz çünkü anahtar lazım bize. Gördüğünüz gibi kilitli. Şöyle şuralara bakalım. İşte burası da gitti arkadaşlar. Burayı da açamıyorsunuz. Zaten biz buradan gelmiştik. Başka neler varmış burada? Bakalım bakalım. Yok herhalde başka bir şey var, değil mi? Şu ne? Ha, bir şey değil ya. Bu ne lan bu? Neyse, çok da önemli bir şey değil. Neyse, ben gideyim. Ne olduğunu... Aa! Oh. Ne oldu la az önce? Arkadaşlar öldük sandım. Buradan düştük resmen az önce. Burası neresi? Bir saniye. Burası sularla dolu. Çok ilginç arkadaşlar. Cidden çok ilginç. Granny'de bu kadar da ilginç şey olamaz yani. Bu kapı kilitli. Bir tane şurası da galiba bir yere gidiyor. Çıkıyoruz. Bakalım şu neymiş? Yok, buralarda bir şey yok galiba. Oo. Burada bir tane dolabın anahtarı var işte böyle. Dolabın anahtarı, kapının anahtarı mıdır nedir? Ama ben neyin anahtarı olduğunu bilmiyorum. Fazla, o yüzden kullanmayacağım. İşte şurada ana açıldı. Karga saldırıyormuş bize. Şşş. Karga o kadar yırtıcı ki arkadaşlar. Ama anahtarı vermiyor bir daha da. Saldırıyor herhalde şimdi. Granny evde karga besliyormuş ya benim. Atamıyoruz. Şşş. Karga ver lan şu anahtarı. Allah Allah. Kaçacağım ben buradan karga. Neyse.
Hoş, ne oluyor? Neyse, aha. Arkadaşlar, bu evde ne çok gizli yer varmış ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bence bu kadar olsun çünkü birazdan ben bayılabilirim çünkü o kadar korkunç gözüküyor ki yani. Hayatımda bu kadar kanlı bir ev görmedim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Belki sonraki videoda Granny bitirme videosu gelebilir belki de. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.